Videolarımızda sizlerle genellikle son tüketiciye yönelik ürünleri paylaşıyoruz ancak elbette konumuz sadece işin bu tarafıyla ilgili değil, kurumsal tarafta da çok sayıda kullanılan teknoloji var ve bunlarla ilgili içerikleri de zaman zaman sizlerle buluşturuyoruz. Hatta buna ilişkin olarak kısa bir süre önce hatırlarsanız Asus'un 2020'de kurumsal dünyada gerçekleştirdiği atılımlar ve 2021 yılı planları ile ilgili bir röportaj da yapmıştık ki direkt olarak Asus'un en yetkili isminden Asus Türkiye Ülke Müdürü Özge Kılıç'tan şirketin gelecek planlarını dinlemiştik. Şimdi ise bu incelememizde Asus'un bu yöndeki adımlarından biri olan ASUS Business ExpertPC D5 Mini Tower D540MA masaüstü bilgisayarını hep birlikte yakından tanıyacağız. ASUS Business marka çatısı altında birleşen Asus kurumsal ürünleri son tüketici tarafında da tercih edilebileceği gibi elbette daha çok normal olarak kurumsal alanda yer alıyor. Bu kategoride dizüstü bilgisayarlarından oyun istasyonlarına, sunuculardan mini PC'lere, anakartlardan monitör ve projeksiyonlara kadar oldukça geniş bir aile yer alıyor bildiğiniz gibi. Bizim elimizde de bugün ASUS Business ailesinden ExpertPC D5 Mini Tower D540MA masaüstü bilgisayarı bulunuyor. Asus'un kurumsal alandaki Expert Center serisi içinde yer alan bu model tabii ki Asus'un kurumsal müşterilerin beklentileri çerçevesinde şekillendirdikleri ailenin sadece bir üyesi. Expert Center içinde Premium serisi, Advanced serisi ve Essential serisi yer alırken bizim elimizdeki model bunlar arasında Essential serisi üyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bilindiği gibi son tüketici tarafından farklı olarak kurumsal alandaki teknoloji alımlarında en önemli faktörler sağlamlık, uzun ömürlü kullanım, veri güvenliği ve esneklik olurken ASUS Business ExpertPC D5 Mini Tower bilgisayarı da bu kategorideki diğer ürünler gibi bu faktörlere bağlı kalınarak tasarlanmış model. Peki özellikleri neler? Şimdi biraz daha yakından tanıyalım. ExpertPC D5 Mini Tower az önce de bahsettiğim gibi kurumsal alanın ihtiyacına yönelik olarak uzun ömürlü kullanım sağlayacak şekilde tasarlanmış bir model. Bu doğrultuda cihaz dayanıklı üretim standartları temel alınarak geliştirilmiş ve tam 6 farklı testten geçirilmiş durumda. Bu oldukça önemli. Bu testlerde özellikle uzun kullanım neticesinde karşılaşılabilecek olası problemler göz önüne alınmış. Titreşim ve düşmeler, nem ve sıcaklık, düşük voltaj ve frekans değişimleri ile üzerindeki portların defalarca kez kullanımına karşın test edilen cihaz bunlar neticesinde de dayanıklılığı kanıtlanmış bir şekilde masamız üzerinde yer buluyor. Bilgisayarın bir diğer bu alandaki ihtiyacı karşılayacak özelliği ise araç gerektirmeyen güncelleme olanağı tanıması. Evet, bu kasanın içindeki donanımları çok rahat şekilde tornavida bile kullanmadan değiştirebiliyorsunuz, güncelleyebiliyorsunuz. Bu sayede sonrasında cihazı kolay kolay upgrade edebiliyorsunuz kendinizde. Şimdi hazır yeri gelmişken artık ExpertPC D5 Mini Tower'ın Teknik özelliklerine de göz atalım. ASUS Business ExpertPC D5 Mini Tower Windows 10 işletim sistemini kullanıyor pek tabi. İşlemci hanesinde Intel'in Coffee Lake ailesinden Core i5 9400 bulunduran masaüstü bilgisayar, 6 fiziksel çekirdek, 6 iş parçacığı yer verilen bu işlemci ile beraber 2.90 GHz taban frekans, 4.10 GHz taban frekans sağlayabiliyor. Elbette kurumsal tarafta en önemli maliyet kalemlerinden birinin enerji olmasından dolayı bu kategoride tercih edilecek ürünlerden düşük güç tüketmesi bekleniyor pek tabii ki. Bu modelde yer alan işlemcinin 65 Watt'lık TDP değeri ile beraber bunu karşıladığını söyleyebilirim. Bu sayede uzun kullanımlarda ki kurumsal tarafta kullanılan bazı bilgisayarlar neredeyse hiç kapanmaz zaten biliyorsunuz. Enerji verimliliği sağlayacağını söyleyebiliriz. ASUS Business Expert PC'nin elimdeki modelinde 2666 MHz frekanslı ve 8 GB kapasiteli DDR4 RAM yer alırken depolama alanı olarak da 256 GB kapasiteli bir SSD bulunuyor. Bu arada tüm bu konfigürasyon öğelerini satın alım aşamasında dilediğiniz gibi tabii ki şekillendirebiliyorsunuz. Böylece istediğiniz konfigürasyonu yaratabiliyorsunuz. ExpertPC D5 Mini Tower kurumsal alana özgü bir cihaz olduğu için bu bilgisayarda güvenlik seviyesi de bir hayli yüksek tutuluyor pek tabi. Güvenilir platform modülü olarak da bilinen TPM desteğinin yer aldığı PC'de böylece şifreleme için bilgisayar tarafından oluşturulan anahtarların tutulduğu özel bir güvenlik aygıtı yer almakta. Böylece parolalar, şifreleme anahtarları ve hassas verileri çalma denemelerini engelleyen donanım tabanlı çözümü bulundurmasıyla üst seviyede güvenlik isteyenlerin tercih edeceği bir makine oluyor. Yine bilgisayarın teknik kadrosunda Intel'in Ultra HD grafik 630 grafik biriminin yer aldığını görüyoruz. Bu grafik çözümü ile iş akışlarına esnek tutulması amaçlanmış durumda. Aynı anda 3 monitöre 4K çözünürlüğünde görüntü aktarabiliyorsunuz bu grafik işlemciyle beraber. Bunun için herhangi bir ekstra VGA kart ihtiyacınız bulunmuyor. Tabii ki cihaz bunu sağlarken bağlantı konusunda da yeterli desteği karşılıyor. Bir takım bağlantılar kolay erişim için kasanın ön yüzüne yerleştirilmişken tabii ki diğerlerini arka tarafta çok geniş bir şekilde görebiliyorsunuz. Kasanın ön yüzüne bakacak olursak burada bir adet USB 3.1 portu ile 2 adet USB 2.0 portu yer alırken USB-C bağlantısının da buraya konumlandırılmış olması oldukça sevindirici. Böylece kolayca kullanabiliyorsunuz bu portları. Ayrıca kulaklık ile mikrofon girişleri de burada bulunuyor. Bu arada ofislerde hala aranan bir donanım bileşeni olarak disk sürücüyü de yine kasada yer verilmiş olduğunu görüyoruz. Kasanın arka yüzüne geldiğimizde burada daha zengin bir bağlantı alanı bizleri karşılıyor tabii ki. HDMI portunun yanı sıra VGA ve DVI-D görüntü portları da mevcut. Ethernet portu da yine mevcut. USB portları da burada devam ediyor. 2 adet daha USB 3.1 portunun yanında 2 adet daha USB 2.0 bağlantısı konumlandırılmış durumda. Bu arada ASUS Business ExpertPC D5 Mini Tower D540MA modelinin kutusu içinden kablosuz bağlantılar için bir Wi-Fi anteni de çıkıyor. Kasa içine zaten bu adaptör yerleştirilmiş durumda. Kutudan çıkan antenleri de buna bağlayarak 802.11 AC standardında bağlantıdan faydalanabiliyorsunuz.
Sonuç olarak değerlendirecek olursak Asus'un kurumsal ASUS Business marka çatısı altında yer alan ExpertPC D5 Mini Tower D540MA sahip olduğu özelliklerle beraber beklentileri oldukça karşılayan bir ürün oluyor. Kategorisine uygun bir masaüstü bilgisayar oluyor. Bu arada cihazın kutusu içinden klavyesi ve faresiyle beraber çıktığını da söyleyeyim, zaten masa üzerinde gördünüz. Böylece hemen kurup kullanmaya hazır bir cihaz oluyor bu bilgisayar. İncelemenin başında da söylediğim gibi bu bilgisayar kurumsal taraf için tasarlandığı için son kullanıcı satışı bulunmuyor. Satın almak isteyenler Asus'un internet sitesini ziyaret edebilirler diyelim. Artık burada da incelememize noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.